Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Smite videosu ile karşınızdayım ve bu bölümde gördüğünüz gibi karakterlerimiz oldukça güçlü. Sun Wukong ile oynayacağım. Yanımızda Bellona var, bir de Thanatos olacak. Bellona büyük ihtimalle benimle karşılıklı gelecek diye tahmin ediyorum.
Yoksa Agni mi?
Kanka hazır de bence iyi gider.
Ama uzaktan vuran yok. Ha, gerçi Poseidon aldı.
Adam aldı. Tamam, Poseidon aldı. Kendi değiştirdi. Ben özellikle hazıra bastım.
Oo.
Çok iyi takım olduk ha harbiden bak.
Karşı daha iyi oldu bence.
Yemin ediyorum çok iyi takım oldu. Maymun Kral. İnşallah kullanırız. Güneşin tanrısı olarak geçiyor herhalde. Wukong ya da Güneşin Kralı diye geçiyor. Abo karşıya bak la. Kanka karşı var ya Hades.
<laughs> Ben de ona demiştim.
Ay en nefret ettiğim şu karakter ya. Hades'i almış tamam mı? Bittik biz ya. Basarsa yandık. Vallahi yandık.
Adamların seviyelerine bak abi.
Gördüm gördüm. Bence kule altı takılak. Zeus var bir de. Zeus bir kere vurdu mu şimşekle affetmez. Arkamızdan alacak her türlü. Şöyle ataklarına bir bakalım. Aa, karga oldum lan. <laughs> Baykuş oldum. Ya da kartal, tam emin olamadım. Dur ona bir bakayım ne oluyormuşuz. Şahin de olabilir. Kartala dönüşüyormuşuz abi. Net olarak söyleyelim, yanlış demeyelim.
Değişken değil mi? Boğa da oluyorsun.
O en son ultisi diye biliyorum kanka boğa olma.
Boğa ultisi pardon havaya atılıyor. Abi mouse'la ayarlayabiliyorsun diye biliyorum.
Neyi mouse'la ayarlıyor?
İkiye bas abi. Mouse'u ileri geri yaparak seçiyorsun galiba.
2'ye mi? Yok ya.
Bas.
Ben kuş oldum, kaçıyorum. <laughs> Kim öldü? Allah, Poseidon gitti. Herifler iyi atak yaptı ha. Kanka dayan dayan geldim. Ulan bir kuş olup gitsem var ya. Af.
Pardon.
Aa.
Pardon abi farkında değilim.
Kanka gel gel şunu da alak, intikamımızı alalım.
Kör oldum. Pardon KS gibi oldu.
Şimdi base'e mi gitmek yoksa Hiko'ya yardım edip base'e uçayım ben.
Bu sen al. KS gibi oldu abi.
Bende var kanka, bende var, sen alacaksın. Sen al, ben base atıyorum.
Ha, tamam.
Herifler bir numara yapayım dedi. Biz iki numara yaptık. <laughs> 2-1 öne geçtik. Hadi bakalım, Odysseus görevi yaparak mı ilerlemişler yoksa yetenekleriyle mi?
Adamlar ama iyi oynuyor gibi bence. Karakterler çok güzel. Hepsi alan hasarı vuruyor. Zeus ve Hades.
Kanka alan hasarı çok. Şeyden ben korkuyorum.
Anhur mu?
Yok yok.
Hades.
Hades. Hades yıpratabilir. Onun hata en sonki çok berbat bir şey.
Aa abi şey alalım. Arındırma alalım. Hades'in ultisinden kaçarız.
Arındırma?
Arındırma alınca hani sen kurt oluyordun ağzından çıkıyordu ya.
He he, aynen aynen.
Of.
Kim öldü?
Poseidon. İlk oynadım karakter ya.
Aralarına gidip Thor gibi hareket çekeyim mi? Adamları sinir ediyorumdur ha.
Abi. Cana bak abi.
Vallahi bilmiyorum. Adam köşede saklanıyormuş ama diğeri. İyi bunlar şeyle oynuyor. Dolambaçlı oynuyor.
Abi tükürsen ölecekti. Kaçırdım adamı ya.
Önce adım yeteneğimizi geliştirelim. Sonra atakları arttırırız. Sen aldın mı o şey yeteneğini? Ağızdan çıkarma.
Ağzından çıkarma. Helal. Sevdim. Güzel mi o karakter?
Ben beğendim kanka. Ama sıkıştın mı bitiyorsun. İyi sıkıştırdılar. Kanka kaç kaç.
Oha.
Bobo Zeus var ya ne çakıyor ya. Dördüncü yeteneği bir okuyak lan. Sıçrama diyor. Aa, havaya sıçrıyor. Boğaya nasıl dönüşüyorlardı la bunlar? Belli bir seviyeden sonra herhalde boğaya dönüşeceğim.
Abi ikiye bas.
Kanka oğlum Thor Poseidon'u yiyor.
Abi zorlama bence kaç.
<laughs> Kartal olmak eğlenceliymiş ha.
Göklerde kartal gibi.
Aynen o parçayı söyleyeceğim. Kanka şurada biri birine dalıyor herhalde. Vurmuyormuş. Kanka siz onları oyalayın ben.
<laughs> Birazdan oraya.
Allah geliyor.
Geldi geldi geldi.
Oha ya. Yap, öldürün kanka. Aha.
Oh, öldüm.
Vallahi öldünüz ha. Kanka pislik herif ya. Çok o pislik hareketi var. <laughs>
Arındır şart.
Arındır şart da kanka bence işe yaramayacak.
Abi alırız bunları ya.
Kaçtı ya. Herif arkasına bile dönmeden kaçtı yemin ediyorum. Nasıl geldi o bir anda arkadan? Kanka çok bunlar sıkıştırmalı oynuyor ha.
Bunların Zeus ve şey neydi? Hades arkadaş birlikte geziyorlar.
Potları bile kullanmadım. Zaten Zeus'la Hades kanka yeter ikisi birbirine ya. Aha. Herif yapıştırdı vallahi. Thanatos yukarıdan efsaneler yapmaya çalıştı.
Ya kaçtı ya. Kaçtı.
Kanka sen bir base at aynı.
<laughs>
<laughs> Beni yakalamaya çalıştılar.
6'ya 8.
Bir kulelerini alsak aslında rahatlarız da. Kanka ikisi orada oyalıyor. Sağdan biri gelip çarpıyor bizi.
Aynen.
Mana var mı? Alalım mı sana? Gel gel mananı alalım.
Yokmuş.
Aa bu yok lan. Kanka şimdi sağdan diğer kankası gelecek.
O yüzden <laughs> aynen.
Ki yakaladım.
You have a lot of gold now, but it is always beneficial to buy items.
Maymun kral.
Will make you stronger and allow you to survive.
Helal be.
Maymun kral öldürür.
Çok şöyle bir maç.
Çok çekişmeli bir el.
Base atıyorum hemen yerler herhalde. Birazcık daha süre geçtikten sonra uzaktan yapıştırırız. Anhur normalde bu kadar vurmuyordu. Bu adam da çok iyi vurmaya başlamış. Nasıl olduysa.
Adam iyi herhalde.
Adam iyi oynuyor. Bu oyuna savunma basıyorum ben ha. Heriflerin atakları güçlü. Savunma basmamız gerekiyor bu karakterde. Abo Thor rezalet. Aman Poseidon. İbret alem olsun diye yemin ediyorum şimşekledi.
Bak abi milyonun yarısı ölüm gitmiş.
Poseidon çok iyi ya. Alan hasarı vuruyor kanka. Çakal.
Tanrılar çok karışıyor.
Anhur da ona benziyor. O yüzden rahatlar. Göklerde kartal gibi. Kanka ben bir aralarına uçsam aslında. Ultim gelmedi ama daha bekliyorum.
Girelim mi? Ama Hades.
Kanka sağda büyük ihtimal tuzağa çekiyor. Tek girme de. Demiştim.
Korktum.
Hades'ten bir kaçmışım aklın imanı durur. Oo, Hiko affetmedi. Asla pes etmemişti. Oo.
Affetmem.
Affetmiyor.
<laughs>
Affetmiyor. Oha. Oğlum sen iyi almışsın ha. Atakları hemen yapıştırmışsın. Geldim kanki.
Bayıldım ben.
Kaç kaç. Uçabiliyor musun?
Oo. Öldüm. Bayılttı beni.
Tek yakalasam alırım da tek gelmeyeceğini biliyorum.
Ultisi ne? Oo.
Kanka maymun kral döne döne vuruyor.
Ya bir tane de Humbat diye tanrı var. İkisi de maymun.
Bilmiyorum. Buna maymun kral diyorlar ama ben öyle biliyorum da.
Oo. Kuleye kestim abi.
Baştan söylesene yiğidim.
You have a lot of It is always beneficial to return to base to buy items.
Oha, herifin şansına bak.
Obtaining strong items will make you stronger
Bu çok vuruyor Anhur.
Ben kaçıyorum.
and allow you to survive.
<laughs> Anhur'un ultisi mi iyi gelişti? Ne oldu ben de anlamadım. Bayağı çakıyor. Oha.
Baksana.
Oha ya, var ya mızrak hızını geliştirmiş herif. Bayağı geliştirmiş.
İnşallah Poseidon ölmez.
Bildiğin yapıştırıyor. Ben öldüm kanka vallahi da. Kime öldüm Allah bilir.
Oo, Poseidon'dan sağlam hareketler ve öldü.
Poseidon şekil yapıyor.
Oo.
Koçum benim.
<laughs>
Vay yavrum vay. Kuleyi iyi korudu ha herif, helal olsun. Ne oluyor lan, benim mouse niye yanıp yanıp sönüyor? Enteresan olaylar oluyor kanka. Allah Allah. Mouse yanıp yanıp sönmeye başladı var ya, tam karakter çıkmasına yakın. Sanki şey LoL'deki gibi git biraz oyalan sonra gel dedi. Kanka ne durumdasınız?
Maviye verdim adama.
He, siz onu alıyordunuz.
Arkanda.
Ben kaçar. Allah.
Ben Anhur'u uçacağım.
Kanka ben oyalayayım. Herifler geliyor.
Oha.
Abo.
Bana bir şey vurdu ama.
Kanka arkadan şey de vurdu. Adam da vurdu sana. Baba birbirlerini koruyorlar bir görsen. Maymun kral. Bir base atalım. Benim atağı geliştirmem lazım ya. Benim atağım az gelişiyor. Şu itemlerin uyarmasına bayılıyorum ya.
Bizim Poseidon çok vuruyor.
Kanka bizim Poseidon zaten vurması lazım yoksa ölürüz. Şey bayına atağa basmış. Anhur atağa bastığı için öyle olmuş kanka.
Neyi?
İtemleri atak hep almış. Kanka sağ tarafa gelsene.
Abi sana geliyorlar.
Buraya kimse de yok ya. Geliyor mu? Ben bakıyorum kanka, çatlat.
Geldi Hades.
Hades burada.
Kaçıyor muyuz?
Kaç kaç kanka. Kuleyi koruruz. Seni aldılar mı?
Oha, 777 vurdu.
Allah rahmet eyle. <laughs> Kanka ben bir kaçmışım.
Abi biz onu nasıl keseceğiz?
Efsane.
Biz o Anhur'u nasıl keseceğiz?
Şerefsizim arkama bile bakmadım. Kanka onu sen havadan keseceğim bir şekilde. Oha, herifler kuleye tek başlarına dalıyorlar ha.
Aha, Poseidon kesti.
Vay helal olsun la. Vay yavrum vay. Herif kaçtı ya. Hata mata her şey almış herifler. Neyse kulelerini işte ise yıkarız. Kanka üstlerine yürüyüp bir göz daha verelim bence. Kimse yok çünkü. Sen gir hacı, ben de giriyorum.
Ya bu şerefsiz nasıl bu kadar çok vuruyor ya? Şey vurmaya başladı. Adamların kulesi.
Ben de kaçtım hemen.
Kaç abi arkandan, sakın bakma.
Poseidon da kaçıyor.
7'ye 2'den 7'ye 7 olduk.
Aa, 17'ye 20 gidiyoruz. Baya kötü bence. Ben kaçtım hacı. <laughs> Poseidon ne yapacak bilmiyorum. Allah yardımcısı olsun. O da kaçtı. Firari. Kaynağı eser olmadan terk ediyoruz. Hemen al diyor. Abi bizim şunu almamız lazım.
Adamlar burada.
Şunu alalım. Neredeler? Kanka arkandan geliyor, arkandan.
Geliyorum şimdi.
Helal be. Sıkıntı var mı? Geleyim mi?
Yok yok.
Tamamdır. Kanka şu çakalı yakalayalım mı? Yetişir misin o kadar? Kanka aa, yanda biri şey yapıyor. Ona yardım edek adamın.
Ben alayım.
Ben de diğeri tek kaldı zannettim ha. Kanka ben aralarına dalıp oyalıyorum. Diyecektim ki heriflerin kuleleri aktif, onu unuttum.
Zeus doğdu.
Doğdu değil mi? Geliyor zaten koşu koşu. Biri arkada herhalde.
Ben bir açıp geliyorum.
Kanka geliyorlar, ikisi de geliyorlar, dikkat et de. Zeus'u bence sıkıştıralım arkasından.
Ben B atıyorum.
Sen B mi atacaksın? Canın az mı? Canım var abi.
Yok. Tam alacaktım da neyse.
Şu yaratığı mı alsak ki? Yine çıkmış ya. İkinci çalışma.
Ben şöyle vurayım.
Kanka vur vur, gelmiyorlar. Allah razı olsun. Kaç kanka.
Geldim. Ya niye her şey bana geliyor ya?
Oha. Kanka kaçmasam var ya, şey bir şimşek çaktı.
Ulti yaptı. İkisi de ulti attı. Tek sen kaldın.
Aynen aynen. Thor var ya, canımı direkt yarıya indirdi. Böyle bir şey yok. Kanka ben tek kaldım burada, beni kedinin oynadığı gibi oynuyorlar.
Ultim var en kötü.
Senin mi? Sizin doğmanızı bekliyorum, yoksa dalacağım.
Senin. 10 saniyen var benim. Geldim.
Kanka onu affetme. Helal be. Vallahi helal olsun.
Şimdi o şey alalım. Pasif süresi bitmeden.
Kanka hemen şeyi alalım. Orada duruyor zaten. Ne oluyor lan? O su sesi nereden geliyor?
Poseidon'dan.
Korktum yemin ediyorum ha. Beni bayılttı la herif.
Ya bu bana nasıl tek atıyor ya? Ya bu adam nasıl tek atıyor?
Ben vallahi kaçtım direkt. Kaç saniyem var?
25. Şu anda biz üstünüz.
Kanka biz üstün değiliz. Herifler 4 adam daha fazla vurmuşlar.
Yok hani kule olarak.
Aynen kule olarak üstünüz ya. Ben alırım kulenin bu tarafında da. Zorluyorlar. Benim atak güçlerim yetmiyor.
Ya bana da Anhur tek atıyor.
You have a lot of gold now, but it is always beneficial to return to cities to buy items.
Şaka lan Hur. Oha gelmişler la.
Obtaining strong items will make you stronger.
Lan bizim kule de gitmiş.
Aa kule vermişiz la. Ne ara verdik kuleyi?
Ben de anlamadım.
Kanka herifler var ya, teke girecek. Dikkatli girelim de. Geri geri kanka, geri kaç, geri kaç.
Oha.
Oha yavaşlatıyor la.
Poseidon'un attığı ulti efsane. Oha beni base'de kesti.
Abi Zeus o kadar çok vurdu ki Base'de öldüm. Aha orada öldüm. Sadece şimşeğiyle.
Abo böyle bir şey yok. Nasıl aldılar lan? Vay anasını be. Ortaya girmeyecektim özellikle. Poseidon abi hepsi alan hasarı vuruyordu, o yüzden yenildik ya. Çok iyi adamlar gruplaşmıştı.
Bir de adamlar Odysseus görevlerini yapmış.
Tanrıları çok kaliteliydi kanka. Vay yavrum vay. Maymun kralla elimden geleni yaptım vallahi. Dur bakalım ne yapmışız. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Maymun kralla anca 3 kişi öldürebilmişim. Poseidon daha iyi vurmuş. Hiko da iyi vurmuş. Vallahi helal olsun. Elimizden geleni yaptık bence. Tekrar oynayalım diyorum.
Abi bir şey soracağım.
Sor.
Thanatos'a sarı skin'i mi alayım yoksa Susano'ya mı? Bir bakabilir misin?
Hemen bakalım.
İlk Susano'ya bak. Şu 2 9500'lük olanı.
Şu en alttakiler mi?
Aha 9500'lük.
Oo. Kanka gold olan çok iyiymiş.
Onu mu alayım yoksa Thanatos'taki mi?
Altın.
9500'lük.
Yanındaki mi? Dur bakayım.
Thanatos'taki.
Kanka Thanatos'a bakıyorum zaten.
Ha, aynen altın 9500 olan.
Ruh hasatçısı var. Bir de iki tane var. Altın var. Altını bence al.
Altın.
Altın güzel. Paran kaç?
Hangisini alayım? 14.426.
426. 9500'e bence şeyi al ya. Altın olan var ya.
Susano mu Thanatos mu?
Thanatos al canım. Susano. Oğlum Susano'yla bir iki kere oynadım. Boş ver. Thanatos bence daha gösterişli moruk.
Tamam alıyorum.
Al al yapıştır. Paran iyi birikmiş ha. Görev mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun benden gizli anlamadım ki. <laughs> Neyse gençler, bu videoyu burada bitirelim. Hiç değilse bir bölümlük oyun çıkartmış olduk bu karakterle. Ama ilerleyen bölümlerde belki oynayabilirim. Hiç belli olmaz. Bayağı zorlu bir maç oldu. Bizi bayağı zorladılar. Kafa kafaya geldik karakterlerle. Herifler zaten iyiydi. Kenardan pusarak bayağı iyi aldılar. Elimizden geleni dediğim gibi yaptık. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Smite ve yeni videolarla yine karşınızda olacağım.